Efendim Yeni Akit gazetemizde Bismillah diyelim ve manşet turuna başlayalım. Aynı karanlık senaryo sürmanşetiyle okurlarıyla buluşuyor. Yeni Akit gazetemiz bugün otuz iki yıl aradan sonra denilmiş. Kökü dışarıda karanlık odaklar Leman paçavrası üzerinden Türkiye'nin huzur iklimini hedef almaya çalışırken bin dokuz yüz doksan üç yılında ateist Aziz Nesin ve marjinal grupların Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'e yönelik ağır hakaretleri sonucu gelişen provokatif olayların üzerinden otuz iki yıl geçti denilmiş. Ve alçaklığa siyasetçilerden tepki yağdı. Bazı siyasetçiler hariç tabii. Hemen orada da bakın özel Leman'ın ahlaksızını savundu başlığı yer alıyor zaten. Mizah kisvesiyle yapılan alçak bir provokasyondur diyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ve Merdan'ın evli kadınla otelde ne işi var başlıklı bir haber yer almış ilk sayfada. Eski ehliyette son günler, ehliyetlerini yenilemeyen eski tip ehliyet sahipleri bir ay sonra ehliyetleri yeterliliğini kaybedecek. Bugüne kadar otuz iki milyon küsur ehliyet için yenileme başvurusu yapılmış. Ehliyetini yenilemeyenlere dört bin dört yüz yirmi üç lira ceza e, ya da ancak bu bedeli ödedikten sonra ehliyetlerini alabilecekler. İ B B spor yapandan para alacak. İ B B spor yapandan para alacak. Bir diğer başlık, memurun gözü enflasyon oranında. Osman Gazi Köprüsü dokuz yılda yüz sekiz milyar lira tasarruf sağladı. Siyonist katliama doymuyor. Yeni Akit gazetemizin ilk sayfasından başlıklar ve manşet haberi aktaralım. C H P İzmir'i de soymuş. Soyer değil, soyar bir diğer manşetimiz imiş. E, iki bin yirmide bu başlığı atmışız ve arşivden o başlığı da bugüne, bugünün manşetine taşımışız. Bu başlığı iki bin yirmide Akit atmıştı. C H P'nin ele geçirdiği belediyelerde yaptığı vurgunları belgeleriyle ortaya koyan Akit, yirmi sekiz on iki iki bin yirmide Soyer değil Soyar manşetini atmıştı. Hatta o manşetin içinde de bazı manşetler var. Ele geçirdikleri belediyeleri talan eden C H P'lilerin maskesini düşürmeyi sürdüren Akit bir kez daha haklı çıktı. İzmir Cumhuriyet Başsavcılığı, İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne bağlı İzbeton A Ş'de taşeron şirketler eliyle yürütüldüğü iddia edilen yolsuzluklarla ilgili geniş çaplı bir soruşturma başlatarak yüz elli altı kişiyi gözaltına aldı.
E, Tunç Soyer'in tutuklandığını da gözaltına alındığını da ifade etmiştik ve e, C H P İzmir İl Başkanı da gözaltına alınanlar arasındaydı. Bir son dakika haberi olarak paylaşmıştık sizlerle dün. Ve Sabah gazetesine geldik. Yeni Akit gazetemizi tamamladıktan sonra emekli ve memura zamlı yeni maaş, kanser hastalarının akıllı ilaç sevinci sürmanşette yer almış haberler. Başkan Erdoğan'ın verdiği müjde kırk sekiz bin hastaya umut oldu deniliyor. Ve İtalyan havacılık devi Baykar'ın oldu. Çocuklarınızı dijital dünyada yalnız bırakmayın, önemli bir uyarı. İstanbul'a golcü yağdı, spordan bir başlık. Umudun adı Umay Bebek. Bir diğer haber. Alevlere karşı insanüstü çaba. İzmir, Hatay, İzmir'den bir başka fotoğraf ve Manisa yer alıyor. Isparta, İzmir, Aydın, Manisa, Bilecik ve Hatay'daki yangınlara karşı yedi yirmi dört mücadele devam ediyor denilmiş. Son üç beş günde üç yüz altmışın üzerinde bir yangın çıktı deniliyor. Ve bunların birçoğu da insan kaynaklı yangınlar. Cumhurbaşkanı Erdoğan da geçtiğimiz gün bu konuda özellikle uyarılarını dile getirdi diyelim. Kızına sal, sarılamadan şehadete koştu bir diğer haber başlığı ve katil İsrail sokağa çıkanı katlediyor başlığı yer almış sabahın ilk sayfasında. Alçakça bir provokasyon, skandal karikatüre çok sert tepki gösteren Başkan Erdoğan, mizah kisvesiyle yapılan alçakça bir kışkırtma, Peygamber Efendimiz'e küstahlık edenler hesabını hukuk önünde verecek dedi. Son başlık, İzmir'de milyarlık vurgun operasyonu, eski İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Soyer de gözaltında deniliyor. Detaylarını, ayrıntılarını birazdan buluşturacağız sizlerle diyelim. Ve Hürriyet gazetesine geldik. İlk sayfada hangi haberler yer almış? Bakalım hep birlikte. Sürmanşette iki büyük golcü geldi başlığı yer alıyor. Spordan bir başlık ve S G K'nın tüp bebek kotası üç deneme karşılanacak deniliyor. Sağlıktan bir haber. Ve Hürriyet'in bugünkü manşeti, bir devir kapanıyor. İlk silah bırakma on gün içinde denilmiş. Terör örgütü P K K'nın kendisini feshetmesiyle başlayan süreçte yeni bir aşamaya geçiliyor. P K K'lı elli kişilik grup on gün içinde Irak'ın kuzeyindeki Duhok kentinde silah bırakacak.
Ve M H P lideri Devlet Bahçeli'nin sözleri manşet haberin içerisinde yer almış. Barış hakim olsun diyor Devlet Bahçeli ve yaz aylarını fırsata çevireceğiz. Öfke aklı perdelemesin. Bir mizah dergisi dergisindeki Hazreti Muhammed karikatürüne tepki gösteren Cumhurbaşkanı Erdoğan, öfkenin aklı perdelemesine hiçbir genç kardeşim izin vermemelidir uyarısında bulundu denilmiş. Hürriyet gazetesinin ilk sayfasından diğer haberlerin başlıklarını aktarıyorum sizlere. Karikatür barikatı başlığıyla bir haber yer almış. Hazreti Muhammed karikatürü nedeniyle bir mizah dergisinin taşlanmasının ardından geniş güvenlik önlemleri alındı. Ferrari'lerin peşine düştü. İlk sayfadan verilmiş bir diğer haber ve beş günde üç yüz kırk iki yangın. Yastığı bahçeye attığı yüz yirmi dönüm yandı. Türkiye'nin dört bir yanı kabusu yaşıyor. Cuma'dan bu yana üç yüz kırk iki orman yangını çıktı. Ve az evvel de ifade ettik, bu yangınların büyük bir çoğunluğuysa insan kaynaklı yangınlar. Antalya'da kapı krizi ertelendi başlığı yer almış yine ilk sayfadan detaylarına birazdan bakalım. İzmir Belediyesi'ne operasyon. Eski C H P'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer ve e, İzmir C H P İl Başkanı'nın da aralarında bulunduğu e, yüz elli yedi kişi hakkında gözaltı kararı verildi. E, ayrıntılarına bakalım. İsrail çekilsin, takasa varız. Hürriyet'e konuşan Hamas Siyasi Büro'nun Gazze Genel Sekreteri Ebu Avan, İsrail'in işgali bitirmesi halinde tüm rehineleri serbest bırakıp ateşkese hazır olduklarını söyledi deniliyor. Hamas yetkilisi Hürriyet'e konuşmuş efendim. Ben milletime güveniyorum bir diğer başlık. C H P, İmamoğlu ve diğer partilerin partililerin tutuklanmasından, e, tutuklanmasının yüzüncü günü dolayısıyla İstanbul'da Yüz Karası adıyla toplantı düzenledi denilmiş. Ve geldik Yeni Şafak gazetesine. Sürmanşetten başlayalım yine. Duran ve Abraham İstanbul'da, spordan bir başlık. İstikbal satışa çıktı. T M S F e, elindeydi. İstikbal ve satışa çıkmış. Ayrıntılarına bakalım birazdan. on beş Temmuz destanı aynı ruhla anılacak ve Temmuz ayına girdik. Bugün iki Temmuz.
on beş Temmuz destanı aynı ruhla anılacak ihtifal için, anma e, merasimleri için e, takriben iki hafta kaldı diyelim. Küstah karikatür, açık bir kışkırtma Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sözleri. İslamofobiye karşı eylem planı hazırlansın. Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Peygamberimiz Hazreti Muhammed'in karikatür çizimini yayınlayan Leman dergisine tepki gösterdi. Leman hep İslam düşmanıydı. Güzel bir başlık Yeni Şafak'ın ilk sayfasından. El hak doğrudur. Leman her zaman hep mütemadiyen İslam düşmanlığı yapıyordu. İçindeki konu ki içindeki kini her fırsatta kusuyordu demek lazım. FETÖ mağduru subaylara orgenerallik yolu bir diğer başlık. Gösteriler yasaklandı denilmiş. Leman dergisiyle alakalı İstiklal Caddesi'nde yapılan gösteriler gerilim artınca yasaklandı. Bursa bir saatte iki kere sallandı. E, dünün önemli haberlerindendi. Bursa'da deprem ve İzmir'de yirmi milyar liralık yolsuzluk operasyonu, başkan şikayet etti. Eski başkan gözaltında. İzmir Büyükşehir Belediyesi ile iştiraki İzbeton A Ş ile Sayıştay ve müfettiş raporlarının yaklaşık yirmi milyar liralık yolsuzluk tespit etmesinin ardından düğmeye basıldı. Eski Belediye Başkanı Tunç Soyer ve C H P İzmir İl Başkanı Şenol Aslanoğlu'nun da aralarında olduğu yüz yirmi altı kişi gözaltına alındı. Müştekiler arasında C H P'li İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay da var deniliyor. İki başkan kavgalı e, iç başlığı yer almış. Gerekli yasal işlem yapılsın ve altı alanda dev kamu zararı. İzbeton A Ş'deki soruşturma iki bin on iki iki bin yirmi dört yıllarını kapsıyor denilmiş. Biri sönüyor, diğeri başlıyor. Orman yangınlarıyla alakalı bir başlık. Son beş günde üç yüz kırk iki orman yangınının çıktığını ifade etmiştik. Yeni Şafak'ta da yer bulmuş, ilk sayfasından verilmiş bu haber. İsrail'den pişkin itiraf, evet yardım almaya gelenleri öldürdük. Haaretz gazetesinin haberine göre İsrail ordusunun bir yetkilisi Gazze'deki yardım dağıtım noktalarına gelen Filistinlilere topçu ateşi açıldığını kabul etti.
Ve Gazze'nin doğum savaşı Yeni Şafak'ın ilk sayfasından son başlık ayrıntılarına bakalım birazdan. Türkiye Gazetesi'ne geldik. Türkiye Gazetesi'nde Beylerbeyi yenileniyor başlığı yer almış. on yedi milyonun gözü enflasyonda, birer birer geliyorlar. Bir diğer spordan başlık. İzmir'deki vurgunu başkan ihbar etti. İstanbul'da C H P'li belediyeleri saran yolsuzluk skandallarının bir benzeri İzmir'de patladı. Eski başkan Soyer gözaltına alındı. C H P karar günü ve Madımak yıl dönümü tesadüf mü, zaman ayarlı provokasyon bugünkü manşeti Türkiye Gazetesi'nin. Leman dergisinin Hazreti Muhammed, Hazreti Musa ve Peygamber Efendimiz'i hedef alan karikatürü örgütlü bir provokasyon olarak yorumlandı deniliyor. Erdoğan açıklama yaptı ve alçakça kışkırtıcı bu eylemi hukuk önünde hesap verecekler dedi. Sivri tahriklere dikkat edilmeli de, diye dedi Devlet Bahçeli. Ve yeni FETÖ yapılarına operasyon, otuz ilde yüz elli altı gözaltı denilmiş. Bursa'da iki deprem, Marmara hareketli. İsrail'le barış, D A H'ı kontrol etti. Trump'ın Suriye'den talepleri. Kenya için Turgutlu'yu yaktı. Bir diğer başlık Türkiye'den. Ve Akşam gazetesine geldik. Deprem yetkilisiyle soydular. C H P'li başkan eski başkanı şikayet etti. Deprem yetkisiyle soydular. Bugünkü manşeti Akşam gazetesinin. İzmir Belediyesi eski yönetimin kentsel dönüşüm projeleri üzerinden yolsuzluk yaptığını rapor edip şikayette bulundu. Eski başkan Soyer dahil yüz elli yedi kişi hakkında gözaltı kararı verildi. dört yüz altmış dokuz vatandaş mağdur oldu denilmiş. Düşeni yemek C H P geleneği. Başkan Erdoğan C H P'deki koltuk kavgası için taraf değiliz. Yapan da onlar, şikayet eden de dedi. Daha önce de bu cümleleri kurmuştu Cumhurbaşkanı Erdoğan. Provokatörün sicili kabarık, Leman'daki rezil karikatüre imza atan D P'nin skandal paylaşımları da ortaya çıktı. Ve Milliyet Gazetesi'ne geldik. NATO iki bin yirmi altı başkente yakışacak sahne Ankara'nın. NATO zirvesine iki bin yirmi altıda ev sahipliği yapacak Ankara'da. Türkiye'nin gözbebeği projelerinden yapımı süren Ay Yıldız Müşterek Karargahı'nın zirvesi, zirvenin merkezi olması planlanıyor. Projenin Yıldız bölümü zirve için hazır hale getirilecek denilmiş Milliyet Gazetesi'nde. Ve hızlıca diğer gazetelerin manşetlerini de buluşturalım sizlerle.
E, araya çıkacağız. Gün başlıyor da. Takvim gazetesindeyiz. Kutsalımıza hakaret ettirmeyiz. Başkan Erdoğan mizah kisvesi altında Hazreti Peygamberimize hakaret eden dergiye sert çıktı. Bunun hesabı yargı önünde sorulacak ifadesini kullandı. Milat gazetesi davacı da davalı da aynı partiden C H P'de iç savaş var manşetiyle raflarda yerini almış. AK Parti'nin her zaman fukaranın ve garibin yanında durmaya devam edeceğini söyleyen Erdoğan, yargıdaki davanın iki tarafı da C H P'li, şikayet eden de mağdur olan da C H P'lidir dedi. Milli Gazete, bizim en değerlimiz sizin kirli mizahınıza malzeme olamaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem en kıymetlimiz. Türkiye'de uzun yıllardır mizah kisvesi altında toplumsal değerlerimizi hedef alan Leman dergisi bu kez Yüce Peygamberimiz Hazreti Muhammed'i e, alaya alan bir karikatüre sayfalarında yer vererek büyük bir skandala imza attı. Peygamber Efendimiz'e yönelik bu açık saygısızlık milyonlarca Müslümanın Müslümanın inançlarına ve manevi değerlerine yönelik ağır bir saldırı niteliği taşıyor. Ve Doğru Haber, karanlık yapıların elemanı başlığıyla, manşetiyle, okurlarıyla buluşmuş. Diriliş Postası iğrenç provokasyon e, manşetiyle raflarda yerini almış. Mizah adı altında İslam dinini ve değerlerini hedef alan Leman, Leman dergisi büyük bir skandala kalkış, kalkıştı. Derginin Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed ve Hazreti Musa'nın karikatürünü çizerek ciddi bir provokasyona kalkışması toplumda tepkiyle karşılandı. Fanatik gazetesi Fener'den duran şov, işte Beşiktaşlı Abraham, Inter'de Hakan krizi başlıklarıyla okurlarıyla buluşuyor ve geldiler, hoş geldiniz Duran Abraham başlığıyla, manşetiyle de foto maç raflarda yerini almış diyelim ve şimdi kısa bir araya gideceğiz. Aranın ardından gün başlıyor, kaldığımız yerden devam edeceğiz.